Farklı renklerin karıştırılmasıyla elde edilemeyen renklere ana renk denir. Ana renkler birleştirilerek ya da karıştırılarak farklı renkler elde edilebilir. Bu bağlamda Ahmet magenta ve sarı boyaları, Mehmet ise çiyan ve sarı boyaları karıştırıyor. Buna göre Ahmet ve Mehmet hangi renkte boya elde eder? Şimdi bakın, eğer boya renklerini bilmiyorsanız olayı ışık renkleriyle düşünebilirsiniz. Mesela bakın, magenta ışık renginde neden oluşuyordu? Kırmızı ve maviden oluşuyordu. Peki sarı neden oluşuyordu? Kırmızı ve yeşilden oluşuyordu. Şimdi dikkat ederseniz iki renk için ortak olan ne? Kırmızı. O zaman boyada magenta ve sarıyı karıştırdığımda hangi renk oluşur? Kırmızı oluşur. Aynı olayı çiyan ve sarıda yapalım. Bakın, çiyan için yazıyorum. Çiyanda neden oluşuyor? Yeşil ve maviden oluşuyor. Şimdi dikkat edin. Sarı ve çiyanı düşündüğümde, burayı düşündüğümde de ortak olan renk nedir? Yeşildir. O zaman sarı ve çiyan boyayı karıştırdığımda da ne oluşur? Yeşil renk oluşur. O zaman Ahmet kırmızı, Mehmet yeşili, cevabımız A seçeneğidir.